Ağrı boyunda, omuzlarda, kollarda, kürek kemikleri arasında olabilir. Baş ağrıları da oldukça yaygındır. Ağrı genellikle şiddetlidir, az ve kalitesiz su içmek, hareketsiz kalmak veya yanlış hareketler ağrıyı arttırır, hasta sabahları boynu tutulmuş olarak kalkar. Boyun fıtığı ve kireçlenmelerinde boyun kaslarında spazma bağlı şiddetli kas ağrıları vardır. Ayrıca yorgunluk, bitkinlik, ateş basmaları görülebilir. Sole manyetik boyun bandı, boyundaki kas kramplarında termo etki ile iyileşme sağlar. Yumuşak doku hasarlarında, osteoartritte, boyun kireçlenmelerinde, boyun fıtıklarında rahatsızlıkların tedavilerinden sonra manyetik destek ile hızlı iyileşmeye yardımcı olur. Mıknatıslar neodyum mıknatıs olup, ömür boyu güç kaybı olmaz. Sadece elde yıkama yapılır, ütülenmez.